Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun bir zaman geçmişti. Yeniden shop videolarıyla karşınızda olacağım inşallah. Bugünkü mağazaya bakalım neler gelmiş. Yorumlarınızı, like'larınızı lütfen atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Öncelikle şu telifli e, müziklerimi bir kapatacağım. Yeni ayarlar menüsü de gerçekten O G. Herkesinkini sustur dedikten sonra başlayalım. Yılbaşı çanları gelmiş. Geyik kızağı, Orin, Megafüzyon sırt setiyle, sırt jetiyle pardon, hiçlik kazması, kanka dansı, yılbaşı çanları dedik. Alt sayfaya geçiyorum. Mürekkep adam paketi gelmiş. Ruh emici, obur mürekkep, mürekkep balta, uçuran damla, mürekkep ruhlar kaplama ve de mürekkep kankalar yükleme ekranıyla beraber iki bin üç yüz V-Bucks. E, ruh emici sırt süsüyle bin beş yüz, kazması tek başına sekiz yüz, planörü sekiz yüz, kaplaması da beş yüz V-Bucks arkadaşlar. Alt sayfaya geçiyorum. Oymak Bey gelmiş. Geri döndü. İkinci sezon karakteriymiş. Savaş elçisi, dalış, mayosu, kıvır, gotik dans, kızgın yürüyüş. Oymak Bey'ine geri döndük. Ve uzun süredir mağazada olan kayıt ve Markus paketi, saldırı günü ekipman paketi, yılbaşı karakterleri. Bunlar zaten kaç gündür mağazada. O yüzden göstermem. Yeni başlangıç paketimiz gelmiş arkadaşlar. Fortnite boşluk yolcusu paketi. Artık başlangıç paketlerimiz yirmi beş lira. altı yüz V-Bucks yanında. Eşya inceleyelim. Gayip. İki tane tarzı var. Mavi ve kırmızı. Boşluğun öfkesi. Bu birazcık şeye benzemiş. Sıfır vardı ya. Sıfırımsı olmuş. Sadece sıfırın kıyafetli hali gibi. Değil mi?
Şey, Galaxy, hani Galaxy'nin arkalı vardı ya, onun gibi.
Hı hı. Evet, sıfır da vardı bir tane sıfır. Boşluğun kazması ve yanında da altı yüz V-Bucks'la beraber yirmi beş lira. Bence gayet uygun. İçerik üretici kodum Ozan Guvan altı kodumu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı, like'larınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.